Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül 14 test 5 ile devam ediyorum. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Bir üniversitenin mekatronik bölümünde okuyan öğrencinin iki oyuncak araba ile oluşturdukları otomasyon aşağıda modellenmiştir. Arabaların hareket ettikleri yörüngeler aşağıdaki gibi bir koordinat düzlemine yerleştirildiğinde yörüngelerin denklemleri işte sarı renkle bu denklemle, pembe renkle bu denklemle gösterilmiştir diyor. Bu iki oyuncağın ilk çarpıştıkları noktanın apsisi ile ordinatının çarpımı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi ben burada eksi 2 ile çarparsam ikinci denklemi x karelerden kurtulmuş olurum. O halde ne olacak? Eksi 4y kare, y kare daha eksi 3 tane y kare oldu. 2 kere 4 eksi 8y, eksi 8y. O zaman ne oldu? 2y ile toplarsam eksi 6y oldu. Burası da eksi 4, 7 daha 3 oldu. Her iki tarafı eksi 3'e bölersem y kare artı 2y olacak. O zaman burası eksi 1 olacak. Karşı tarafa attım 1 oldu. Yani y artı 1'in karesi oldu. Eşittir 0. O zaman benim bir köküm buradan tam kare olduğundan dolayı eksi 1 gelir. Yani y'nin değerini ben eksi 1 buldum. İstediğim bir denklemde y yerine eksi 1 yazarsam 4x kare artı 1 eksi 2y eksi 2 eksi 7'yi de diğer tarafa attım. O zaman 4x kare eksi 9 eksi 8 olacak. 8 oldu. Yani x kare buradan 2 oldu. O zaman x ya kök 2'dir ya da eksi kök 2'dir. O halde çarpımları ya eksi kök 2 olacak ya da kök 2 olacak. Çünkü kök 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi kök 2'dir. Eksi kök 2 ile eksi 1'in çarpımı da kök 2'dir. O halde hangisi olabilir diyor? Kök 2 olabilir. İkinci sorumdayım. Yukarıda y eşittir fx parabolü verilmiştir diyor. F3 F4 eşittir 4 ve F0 eksi 20'ymiş. Yani ben parabolümün denklemini yazmak istersem ax kare artı bx eksi 20 şeklinde yazabilirim. 3 verdiğimde 4 gelmiş. O zaman 9 tane a artı 3b eksi 20 4'e eşitse o zaman buradan 9a artı 3b 24 olur. 4 verdiğimde de 16a artı 4b eksi 20 4 ise o zaman ne olur burası da 16a artı 4b 24 olur. O halde üstteki denklemi ben eksiyle çarpıp toplasam ne olur burası? 9a'dan 16a çıkarsa 16a'dan 9a çıkarsa yani 7a olur.
artı b olur. Eşittir 0 olur. O zaman b buradan eksi 7a'ya eşitmiş. Şimdi o zaman b burada eksi 7a'ya eşitmiş. Şimdi ben burada istediğim denklemde b yerine eksi 7a yazsam. Mesela şu birinci denklemde yazalım. O zaman burası ne oluyor? 9a eksi 21a oldu. Eşittir 24 oldu. Buradan eksi 12a 24 ise o halde buradan a eksi 2 gelir. A eksi 2 ise b de o zaman buradan 14 gelir. Demek ki benim fonksiyonum eksi 2x kare artı 14x eksi 20'ymiş. Benden istenilen f6. 6 kere 6 36, 36 çarpı 2'den eksi 72 artı 6 çarpı 14'ten 84 geldi. Eksi 20 oldu. O halde buradan 12 eksi 20'den eksi 8 elde edilir. Yani cevabım Adana'dır. Üçüncü sorumdayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir fx'in denklemini yazmaya çalışalım. Gördüğünüz üzere 6'dan büyük değerlerde fx fonksiyonunun negatif değer aldığını görüyoruz. Yani baş katsayısının o zaman bu negatif olacağını gösterir. Çünkü bunun en büyük kökü 6. En büyük kökünden sonra grafiğe bakarız. Eğer negatifte kaldıysa baş katsayısı negatiftir. Eğer pozitifte kaldıysa baş katsayısı pozitiftir. O halde fx'in baş katsayısı eksiymiş. Teğet olduğundan dolayı x artı 4'ün parantez karesi olacak. Yani çift katlı kök çarpı x eksi 6 şeklinde yazabilirim. Yani benden istenilen o zaman eksi x eksi 3 çarpı x eksi 6 çarpı x artı 4'ün parantez karesi sıfırdan büyük eşit olacak. Şimdi burada bir x eşittir eksi 4 var. Bu çift katlı köktür. Çift katlı kökleri ben tabloda göstermiyorum. Ama eşitlik olduğundan dolayı eksi 4 benim çözüm kümemde kesinlikle olacak. Tabloma yerleştireceğim köklerim bir tanesi 3, bir tanesi 6. Köklerimin içi dolu çünkü dahillik var. Baş katsayısı eksi, artı ve eksi. Bana pozitif yerler lazım. O halde 3 ile 6 kapalı aralığı olacak. Birleşim eksi 4 olacak. Yani cevabım Bursa'dır.
Dördüncü sorumdayım. Dördüncü sorumda ben burada y gördüğüm yere 4 eksi x yazabilirim. O halde x kare artı 4 eksi x'in karesini alıyorum. 16 eksi 8x artı x kare eksi x çarpı 4 eksi x eşittir 7 olacak. Buradan şurayı biraz düzenlersem x kare gelecek. Eksi 4x gelecek. O halde x kare, x kare daha 2x kare. X kare de buradan geldi. 3x kare oldu. Eksi 8x, eksi 4x daha eksi 12x oldu. 7'yi de bu tarafa atalım. 16'dan 7 çıktı. O zaman buradan da 9 kaldı. Eşittir 0. Her iki tarafı 3'e bölsem. Buradan x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 gelir. Çarpandan ayırırım. Eksi 3'e eksi 1, x'e x. O zaman bir köküm 3, bir köküm de 1 gelir. O zaman y eşittir 4 eksi x'te x yerine 3 yazarsam y'si 1 gelir, y'si 3 gelir. O halde noktalarım 3'e 1 ve 1'e 3 olduğundan dolayı cevabım Edirne'dir. Beşinci sorudayım. Yukarıdaki şekilde bir çocuk belli bir yükseklikten kağıttan yaptığı uçağı yukarı doğru atıyor demiş. T saniye sonra uçağın yerden yüksekliğini veren denklem HT ile gösterilmiş. Uçağın 2. saniye ve 5. saniye arasındaki ortalama değişim hızı. Arkadaşlar formülümüz neydi? H5 eksi H2 bölü 5 eksi 2 olacak. H5 25 artı 4 kere 5 20 eksi 25 bölü 3 olacak. Eksi H2 25 artı 2 kere 4 8 eksi 4 bölü 3 olacak. Şimdi bir kere eksiyi dağıttığımda şuradaki eksi 25 artı 25 birbirini götürecek. Onu unutmayalım. Aşağıda da 3 var bu arada. Eksi 8 olacak. 20'den eksi 8 çıkarsa 12 kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 olacak. O zaman burası da ne olacak? 29 mu olacak? 29 bölü 3 oldu. Bölü aşağıda da 3 olacak arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyeyim. 3 çarpı 12'den ne geliyor burası? 36 mı geldi? 36. 36 artı 29 oldu. O zaman bölü 9 olacak.
36 ile 29'u toplarsam burası 45 yapar. O zaman 55 yapar. 55 bölü 9 yapar. Şurada bir işlem hatası yapmışız gençler. Şurası eksi 25 bölü 3'müş bakın. Ben artı 25 bölü 3 olarak aldım. O yüzden şurayı bir kez daha düzenliyorum. Şurası 12 olarak kaldı. Eksi 25 artı 4 daha 21 bölü 3 olacak. 21 bölü 3'ten de 7 gelecek. Yani eksi 7 oldu. Paydasında da o zaman ne olacak? 3 var bir de. Yani 5 bölü 3 elde edilir. Yani cevabım Bursa'dır. 6. sorudayım. Bahçıvan Kenan amca üçgen şeklindeki bahçesinin içerisine maksimum alanlı BDEF dikdörtgeni şeklinde bir gül bahçesi yapacaktır demiş. AB'nin bana 18, BC'nin de 20 metre olduğunu vermiş. Kenan amca gül bahçesinin her metrekaresine 15 adet gül dikeceğine göre gül bahçesi için ne kadar gül kullanılacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki senede türev konusunda biz şöyle bir pratik bir yol göreceğiz. Bir üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgen üçgenin alanının yarısına eşittir. Unutmayın. Yani burada üçgenin alanı, üçgen alan diyelim. Nedir? 18 çarpı 20 bölü 2'den normalde 180'dir. Ben 180'in yarısını alırsam 90. İşte üçgenin içerisine çizilebilecek maksimum alanlı dikdörtgeni alanını verir bana. Yani demek ki burası 90'mış arkadaşlar. Ben her metrekaresine 15 adet gül dikeceğime göre o zaman 90 ile 15'i çarpmam lazım. 1350 olur. Şimdi bana şöyle diyenler olacaktır haliyle. Hocam biz işte bunu bilmiyoruz, görmedik. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben şurayı sildim. Şuraya x derim, buraya y derim mesela. O zaman burası da x olur, burası da y olur. Doğal olarak bana AB uzunluğunu vermiş. AB uzunluğu o zaman 18 olduğuna göre burası 18 eksi y. BC uzunluğu da 20 olduğundan dolayı burası da 20 eksi x olur. O zaman benzerlikten x ve y'yi birbiri cinsinden yazabiliriz. Yani 20 eksi x'in 20 oranı, y'nin 18 oranı. Buradan da 9, 10. Yani 9 çarpı 20'den 9 çarpı 20'den ne olacak? 180 eksi 9x olacak. Bu da 10y'ye eşit olacak. Burası da 9x artı 10y eşittir 180 olacak. Biz ne yapıyorduk? İki tane toplam ifadenin Sonucu 180'miş. O zaman bunun en büyük olması için bunu bir ayrı ifade, bunu da ayrı bir ifade olarak düşünüyorduk. Yani yarısı, o zaman burası 90 ve burası da 90 olacak. 9x 90 ise x buradan maksimum 10 olur. 10y 90 ise y de buradan maksimum 9 olur. Bakın yine buradan da s dediğim x çarpı y gül bahçesinin alanı 90 olmuş olur. Buradan da 90 çarpı 15'ten de 1350'yi elde ederiz. Geçtim 7'deyim. 7'de de fx fonksiyonunun denklemini yazacak olursam arkadaşlar. Bakın 5'ten sonra yine negatif gelmiş. Baş katsayısı eksi. O zaman x artı 3 çarpı x çarpı x eksi 5 şeklinde ifade edilebilir. X artı 1 ile çarpılmış bir de. O zaman eksiyi başa verdim. X artı 1 çarpı x artı 3 çarpı x çarpı x eksi 5 sıfırdan büyük eşit. Tablomda köklerimi gösterecek olursam bir köküm eksi 3, bir köküm eksi 1, 0 ve 5. Baş katsayım, baş katsayısı eksi, artı, eksi, artı, eksi. Eşitlik olduğundan dolayı dahillik var. Sıfırdan büyük yerler lazım. O halde eksi 3 ile eksi 1 kapalı aralık, birleşim 0 ile 5 kapalı aralık olacak. Yani cevabım Denizli'dir. 8. sorudayım. Şimdi 8. soruda yukarıda verilen fx fonksiyonu ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar tek fonksiyon olması için ne olması lazımdı? Orijine göre simetriktir. Evet, bakıyorum. 1 eksi 1 olan nokta burada eksi 1'e 1 olmuş. Yani orijine göre simetrik. Tek fonksiyondur. Çift fonksiyon değildir. Y eksenine göre simetrik bir grafik değil çünkü. Eksi 1 ile 1 aralığında fonksiyon gerçekten de azalmış. Yani cevabım o zaman ne olacak? 1 ve 3 olacak. Evet, testimizin son sorusu olan 9. sorudayım gençler. Yargılarından hangileri tek fonksiyondur diyor. Dereceleri tek olduğundan dolayı tekten tek çıkarsa tektir. Yukarısı çift fonksiyon, aşağısı tek fonksiyon. Çift fonksiyonu tek fonksiyona bölersek tek fonksiyondur. Bu da doğru. Yukarısı çift fonksiyon ama aşağısı ne tek ne çifttir. O yüzden bu olmaz. Yukarısı tek, aşağısı da tek. Teki teke bölersek arkadaşlar ne olacağını bilemiyoruz. Çünkü f eksi x'in Eksi fx olmadığını görüyoruz zaten. O yüzden de bu da tek fonksiyon değildir. Yani ne tek ne çifttir. O yüzden de cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani Adana. Evet gençler. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.